Oğlum öyle bir sıcak ki hava. Yanıyor mu hala? Niye? Bildiğin gibi. İspanyol. Of. İspanyol. Tipi Spanyol. var. Rodiger. Rodiger. Danke schön. Danke schön Kinderler. Şey. mahcup ettiniz. Normal. Ana. Ağla bir kerem. Kaldıkçık. Ağla bir kerem. Daniel Feldman. Danke. Of.

Havuzda balık avlanmaz yavrum. E mı? Burası deniz değil. Hadi alın. Hepkes, herkes alsın. burayı. E sabah trinke zangarı ya. Alın alın Bana çok az olsun. Ben bir az kanıtım. Hepimiz Az zaten. Öyle yapıyoruz. Çok az olsun. Çok az olsun. Ben... Şey tamam. Yeter bana koyunlar. Yeter bu kadar biz tamam. Sarhoş istemiyorum. Oğlum hepiniz için mi bi artık birer yudum bir şeyli için Ol, bana ya? Bana da getir oğlum. İstemiyorum ben sevmiyorum. Ne ah. sevmiyorsun oğlum? Ha? Şunu bu değil. Nasıl bu değil? Bu değil. Aslında soğuk bu Dur, zaman. Bu isim de şey

Zeynep'e şarkı Prost! Afiyet olsun çocuklar, hadi. Prost. Prost! Prost! Ulan, şey çökmesin ha! Balkon çökmesin oğlum! Balkon! <laughs> Hani Liza'yla şey nerede? Ayda. <Gülüyor> <Gülüyor> <laughs> oley Pepe Reis Davis'ten. Oley oley oley. <laughs> oley. gözünü takmıyorsun oğlum, gözlerin ağrıyor gene bak. Farkındayım. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Çok ne mazası lan? Mazası mama demek. Arabayı kapattın mı? <laughs> yani ee, Kapatmadım değil mi? Baba, light low light yazıyor. He? Low light. Yeterli değil ışık diyor ama <laughs> idare ediyor yani çekiyor. Was ist das? Was ist das für ein Licht? Licht, Gerücht nicht, ja. Ne? ist das? Nein, was macht

So, um, um, La, um sind, Heine, Heine. Ja. Ich wünsche Ihnen Spaß. Die von das ist das beste Land der Welt. Nein, das war pineda Falsch. Egal, Pineda-Mar. Pinedamar. Ich, ich, ich habe noch, hab noch, hab noch was zu sagen. Ich habe noch was zu sagen. Ja. Ich habe noch was zu sagen. In diesem Meer, was Sie da sehen, sind ganz große Fische. Ich hoffe, wir kriegen morgen viele Fische zu handeln. Ja. Dankeschön.